E, müsaitseniz e, bir Afyon İscehisar Çatalağ, Çatağıl köyündeyiz. Bu ev, evlatlarını kaybeden kardeşlerimizle beraberiz. Bir mevlüt okuttuk. Onların babalarıyla, anneleriyle sizi görüştürmek istiyorum. Veriyorum baş, Sayın Genel Başkanım. Sesini dışarıya veriyorum uygun görürseniz. Tamam.
Başsağlığı dilemek için aradım.
Sağ olun başkanım.
Cenab-ı Allah sabır nasip etsin. Ev sabrı nasip etsin sizlere. Evlat acısı zor. Allah onlar yattıkça sizlere ömür versin inşallah. Allah ana, annelerine babalarına çok yani yaşam, bunu yaşamış bir ailenin ferdiyim ben. Evlat acısı çok zor.
Evet, evet.
Allah ev sabrı nasip etsin hepinize.
Amin, amin. Çok sağ olun.
Bununla konuşturabiliriz.
Ee, teşekkür ederim.
Allah bir daha böyle acı göstermesin sizlere.
Sağ olun. Allah'ım bu acıyı kimseye ve kimsenin ailesine göstermesin Rabbim.
Ay.
Ee, çok sağ olun. Hani şu an ne diyeceğimi de bilmiyorum. Çok memnun oldum.
Dua ediyorum kardeşim ben sizlere. Benim bir ablam var. on altı yaşında oğlunu trafik kazasında kaybetmişti.
Vay.
Evet.
Biliyorum yani acınızı. Her gün oğluma bir gün daha yaklaştım der. Allah sizlere sabır nasip etsin. Allah evlatlarımızın mekanını cennet etsin. Cennette buluştursun sizleri.
Sağ olun. Sağ olun. Amin. İnşallah ya Rabbim.
Başka babaya da verelim. Öbür babalardan birine veriyorum Sayın Genel Başkanım.
Buyurun. Gel az.
Beş çocuğumuz vardı burada.